Enkaz altındaki depremzedeyi arayarak dalga geçtiği iddiasıyla gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen 3 şüpheliden ikisi tutuklandı. Kahramanmaraş'ta 7.7 ve 7.6'lık deprem meydana geldi. Büyük depremde enkaz altında kalan yüzlerce vatandaşın kurtarılmayı beklediği anlarda bir Discord grubundaki kişilerin enkaz altında kalanları arayarak "seni kurtarmaya geliyoruz" diye oyalayıp dalga geçtiği ve kendi aralarında gülüp eğlendiği görüntüler tepki çekti. O görüntülerin sosyal medyaya yayınlanmasının üzerine polis şüphelileri tespit etmek ve yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda şüphelilerin HTÖ, YS ve 18 yaşından küçük MB olduğu belirlendi. Şüpheliler Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince evlerine düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Şüphelilere ait 3 cep telefonu, bir bilgisayar ve bir hard diske el konuldu. Şüpheliler HTÖ, YS ve MB emniyetteki işlemlerinin ardından Anadolu Adliyesi'ne sevk edildi. Savcılıktaki işlemlerinin ardından şüpheliler nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Hakimlikçe şüphelilerden MB ve YS tutuklandı. Diğer şüpheli HTÖ ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.